Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için inanılmaz güzel bir tarif hazırladım. Hem tart hem cheesecake karışımı düşünün. Yani lezzetini sizlere anlatamam, mutlaka denemelisiniz. Zaten tadına bakan herkesten de tam puan aldı. Hadi gelin sizleri fazla bekletmeden bu güzel ve lezzetli tarifimizin yapımına başlayalım. Öncelikle tart hamurumuz için malzemelerimizi hazırlayalım. Bir gün öncesinden de yapabilirsiniz. Hiçbir sorun olmuyor. Hatta birkaç günde buzdolabında kalabilir. Sıkıntı olmaz. yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında bekletmiş olduğum tereyağını kaseme alıyorum. Ama eğer tereyağı çok soğuksa mikrodalga fırında şöyle birkaç saniyede hafif çevirebilirsiniz. Üzerine ortalama iki yemek kaşığı kadar pudra şekeri, iki yüz elli gram kadar da un ilave ediyorum. Unu ilave ederken azar azar ilave edin. Olabildiğince yumuşak bir hamur yapalım. Aslında ne çok yumuşak ne de çok sert bir hamur. Tam ölçüsünü açıklama kısmında da bulabilirsiniz. Hamuru elimle güzelce toparladım. Bakın yumuşaklığı oldukça iyi. Bu sayede kalıba daha rahat bir şekilde yerleştireceğiz. Ben böyle yirmi altı santim çapında bir tart kalıbı kullandım. Ama size tavsiyem tabanı hani kendiliğinden çıkan yeni model tart kalıpları var ya, onlardan kullanmanızı tavsiye ederim. Hamuru elimle tart kalıbının her tarafına eşit gelecek şekilde güzelce düzeltiyorum. Zaten hamur yumuşak olduğu için çok kolay bir şekilde her tarafına yayabiliyorsunuz. Elimle güzelce düzelttim. Son olarak çatalla tabanını güzelce deliyorum ki çok fazla kabarmalar olmasın. Normalde bu tür tartları pişirirken böyle tam orta kısmına nohut veya kuru fasulye kullananlar da var ama ben ihtiyaç hissetmiyorum. Birazdan fırında pişme aşamasında yaptığım işlemi de sizlere göstereceğim. Aslında böyle satılan demir boncuklar da var. Onlar da tart için kullanılabilir ama tabii her zaman herkeste ve her evde bulunmayabiliyor. Hazırlamış olduğum tart hamurunu önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derece fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderiyorum. Çok hafif pişmeye başladığında ortası biraz kabarıyor. O esnada fırının kapağını açıp bir kaşık yardımıyla hafifçe ortasını düzeltebilirsiniz. Ama dikkat edin, böyle çok fazla da bastırmayın. Sadece o kabarmış olan kısımların havasını almanız yeterli oluyor. Bu sayede ne nohut ne fasulye ne de tart boncuğu kullanmanıza gerek kalmıyor. Fırının kapağını kapatıyorum. Hafif pembeleşene kadar pişirdikten sonra fırından çıkartıp bir kenarda beklemeye bırakıyorum. Tart hamurumuz soğurken biz de içinin dolgusunu hazırlayalım. üç su bardağı kremayı, bir su bardağı sütü tencereme alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı tepeleme nişasta. Ben mısır nişastası kullandım ama buğday nişastası da olursa hiç fark etmiyor. bir çay bardağı da toz şeker ve bir paket agar agar. Toplamda içinde dört gram var. Agar agar bitkisel toz jelatindir.
Ama eğer bulamazsanız alternatif olarak normal helal jelatin de kullanabilirsiniz. Bu arada agar agarı merak edenler için linki açıklama kısmına eklerim. Türkiye'dekiler oradan bakıp alabilirler. Siz sormadan ben hemen cevaplayayım. Avrupa'da, Fransa'da yani Almanya, Hollanda gibi ülkelerde de pasta malzemelerinin satıldığı reyonlarda rahatlıkla bulabilirsiniz. Tencerenin altını açtım. Hiç durmadan kaynayana kadar sürekli karıştırdım. Kaynadıktan sonra tencereyi ocaktan alıyorum. Hazırlamış olduğum kremayı dökmeden önce tartı bir kontrol ediyorum. Acaba tabanına yapıştı mı, kenarlarda yapışma var mı diye. Ben bu kısımları tabii biraz daha detaylı yaptım ama videonun süresini fazla uzatmamak açısından daha kısa kestim. Şöyle bir tur çevirdim ve işimi garantiye aldım. Bu arada tabii kenarlarında hafif kırılmalar oldu. Artık onu görmüyoruz. Hazırlamış olduğum kremayı tartın içerisine boşalttım. Buzdolabına kaldırıyorum tamamen soğuması için. Ortalama bir saat sonra ya da ertesi günde hazırlayabilirsiniz. Üzerinin sosu için büyük bir kase frambuaz, ortalama üç yüz gram kadar diyebilirim. Üzerine bir buçuk ya da iki yemek kaşığı da olabilir toz şeker, bir yemek kaşığı tepeleme nişasta, bir su bardağı su ilave edip güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada tencerenin altını açtım. Kaynayana kadar hiç durmadan karıştırıyorum. Frambuaz çok hassas olduğu için kaynadıkça zaten tamamen ezilmiş oluyor. Bu arada hemen şunu da belirteyim. Ben donmuş frambuaz kullandım ama isteğe bağlı olarak tazesini de kullanabilirsiniz. Yine isteğe bağlı olarak frambuaz yerine daha farklı meyveler de kullanabilirsiniz. Mesela çilek veya daha farklı orman meyveleri veya vişne soslu da yapabilirsiniz. Güzelce kaynatmış olduğum frambuaz sosunu ocaktan alıyorum. Son bir kez karıştırdım. Daha sonra hazırlamış olduğum tartın üzerine döküyorum. Tarifimi tam da bu kısma kadar izlediyseniz o güzel yorumlarınızdan beni mahrum etmeyin. Bu arada hemen şunu da belirtmek istiyorum. Abonelik ücretli midir diye soranlar için abone olmak tamamen ücretsizdir. Hemen şimdi YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Ayrıca sadece YouTube'dan değil, Facebook'tan, Instagram'dan, hatta TikTok'tan hayalimdeki yemekler olarak takip alabilirsiniz. Bir kaşık yardımıyla güzelce düzeltiyorum ve soğuması için buzdolabına kaldırıyorum. Normalde iki üç saat içinde tamamen dinlenmiş ve kalıp gibi olmuş olması gerekiyor. Ama isterseniz bir gün öncesinden de hazırlayabilirsiniz. Ben bir gün öncesinden hazırlamıştım çünkü misafirlerime hazırlamıştım. Ertesi gün onlara ikram etmek için böyle bir yöntem buldum. Size tavsiye etmiyorum. Hani videonun başında demiştim ya, kesinlikle böyle tabanı kendiliğinden ayrılan tart kalıplarından kullanın diye. Ben böyle bir yöntem buldum. Tabanına, daha doğrusu üst kısmına streç film serdim. Kalıptan Çevirdim. Tekrar başka bir tabağa aldım. Tabii bu işlemleri yaparken de inanılmaz dikkatli bir şekilde yaptım. Çünkü tart hamuru çok hassas. Kırılmaması için olabildiğince kibar bir şekilde çevirdim ve sorunsuz bir şekilde masaya geldim. Sizin için üzerini şöyle orman meyveleriyle güzelce süsledim. Tazesi olsa güzel olurdu ama genelde evde donmuş olanları oluyor. Hem farklı hem de çok lezzetli. Keşke sizlere ikram etme şansım olsaydı. Ama misafirlerim sizin yerinize tadına baktılar ve inanın abartısız söylüyorum ki tadına bayıldılar. Hemen tarifini istediler. Ben de dedim ki tarifini paylaşacağım. Oradan bakarsınız. Yani buradan <laughs> artık bakacaklar. Hemen sizin için bir dilim kesip servise hazırlıyorum. O kadar lezzetli ve güzel bir tarif oldu ki size inanın ne kadar anlatsam azdır. Hem böyle o tart hamuru sayesinde kıyır kıyır hem de cheesecake'in tadını vermiş olduğu muhteşem bir lezzet çıktı ortaya. Zaten denediğinizde bana hak vereceksiniz. Bu güzel tarifimizi inşallah sıkılmadan izlemişsinizdir. Siz kıvamını yakından izlerken ben de artık yavaş yavaş veda etmek istiyorum. Bu arada abone olduktan sonra zil işaretine basarsanız paylaştığım tarifler anında size bildirim olarak gelecektir. Bir sonraki tarifimizde tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.